Amerikalı, Amerikalı password desinler.
Bir dakika, bir dakika. Ha.
Aa.
Tamam geçti size. Devam.
Geçti size, sorunun değeri bir puana düştü.
Ee, bir puan oldu zaten o. Tam bir puan oldu. Bir şey de olmaz da.
Sucuk.
Abi su, sucuk, sosis.
Yaptık zaten.
Yengen.
Hii.
Kumru.
Senin yengen bir kuş.
Yengen dedi, olmadı.
Sosisli.
Bir dakika Doğukan, sen ne dedin biraz önce?
Duyunca anlayacaksın.
Söyle.
Altından.
Evet, evet, evet.
Söyle çünkü artık soru bitti. Ne dedin?
Ha bitti değil mi soru? Soru bittiği için.
Ama kelime.
Evet.
Kumru.
Ya.
Kumruydu doğru cevap. Doğukan hak bittikten sonra buldu.
Aa. Aa.
Bir şey diyeceğim. Hak bittiği için söyledim bu arada. Ee, ya aslında ben de ailem de Çeşme'de ya.
Ekmekli kuş. Hani Ege, Çeşme, İzmir diyemiyoruz ya.
Yengen desen konu bitti zaten.
Diyemiyorum.
Yengen de.
Yengen o mu ki?
Ama işte tabii bilemeyiz.
Değil ama
O da baş.
Bir Antepli bir...
çağrıştırırdı. Bence de çağrıştırır.
Ama yok güzel ya, kuş kumru tabii haklısınız.
Evet tabii tabii
Kuş,
Ama sen kanat da senin
geldi.
sosis, mosis
güzel
Abi
bayağı yaptık
tahmindi.
beyin o kadar dolu ki
aslında.
Evet.
çocuklar.
Ay, demek öyle.
Bakmayın, hep çalışıyor, hep çalışıyor. Bir de yani,
Enes, Enes, Enes.
Doğru.
bir de tahmin edersiniz ki ben kilo almamak için hiç kumru yemedim.
Doğru doğru.
Ay göbeğini koydu masaya, delireceğim.
Göbeğimi masaya koydum sinirden, kusura bakmayın.
Doğukan, Enis, sen yokken Enis göbeğini masaya koydu.
Belki sakinleştirir. Ha, şöyle.
Ay çok iyi.
Onu sen mi yere koydun?
Yok, göbeğimi koydum.
Ya.
Sinirden.
Pınar bana bir şey söylediler bu arada. Ee, Doğukan Güngör'ü çok beğendiğini söylediler. Ama oynadığı karakteriyle ilgili bir hikayem mi varmış? Bir, bir özdeşleştirme mi?
Ya hikayeden ziyade şöyle, lafınızı böldüm, çok özür dilerim.
Estağfurullah.
Ee, çok heyecanla sordum hani benim eşim kim, eşim kim dedi, dediler ki işte Doğukan Bey.
Kim olacak?
Ee, önce dedim ki müthiş bir şekilde travmalarımı tetikliyor karakterini düşündüğüm zaman ama sonra tanışınca inanılmaz tatlı bir insan.
Gerçekten mi?
Arkada benim kadar heyecanlıydı. Dedim hayır hayır o Fatih değil, o Fatih değil, o Fatih.